Efendimiz buyuruyor ki sanki bu zamana ait. Öyle bir zaman gelecek ki o vakit şu üç şeyden daha kıymetli bir şey olmayacak. Bir helal para. Memursak ne kadar hakkını veriyor? Öğretmensek ne kadar talebe yetiştiriyor? İmamsa ne kadar cemaate hakimsiz? Eğer esnafsa ne kadar dikkat ediyoruz? Dükkanımızı kime kira veriyoruz? Velhasıl birinci helal para buyuruyor. İkinci canı gönüle arkadaşlık yapacak bir kardeş. Bu da yani zor zamanlar derdinle dertlenecek bir din kardeşin olması. Üçüncüsü kendisine amel diye bir sünnet seniyye. Bugün maalesef zamanımızın fitnelerinden biri de aman diyor bize diyor işte Kur'an var kâfi diyor. Kur'an kâfi ama tatbikatı bile yok Kur'an'ın. Kendini kandırıyor böyle. Yok diyor yaptığın doktora diyor düzgün olacak diyor. Onun için Hazret kelimesi kullanmayacaksın diyor. Peygamberim demeyeceksin, peygamber diyeceksin diyor. Demek ki bu kalbi hayatın hastalıkları bunlar. Buna yayılıyor gittikçe. Allah korusun.